Herkese selam. Adım Farah dizisinde başarılı bir sezon geçiren ünlü oyuncu Demet Özdemir, reklam anlaşmalarının gereğini de yerine getiriyor. Katıldığı etkinliklerde şıklığı ile dikkat çeken oyuncu saçlarına da özel bir önem veriyor. Saç bakımı konusunda yaptığı işbirlikleriyle de çok konuşulan ünlü oyuncu bu sayede Demet Özdemir, Adım Farah dizisinin on dördüncü bölüm süren ilk sezonunun çok disiplinli bir şekilde geçtiğini anlattı. Engin Akyürek ile partnerlik performansıyla da sosyal medyada çok konuşulan oyuncu, Farah karakterindeki başarısıyla dizilerde yeni etkili bir dönüş yapmış oldu. Demet Özdemir hayranlarının bu sezon Adım Farah dizisinin iyi bir hikaye ortaya koyması ve oyuncunun da isminin başarılarla anılmasından memnun olduğunu da sosyal medyada sıklıkla gördük. Sosyal medyada haftalık yapılan en popüler kadın oyuncular listesinde de Demet Özdemir'in zirveye zorlamaya başlayan isimlerden birisi oldu. Adım Farah dizisinin ilk sezonunu değerlendiren oyuncu şunları anlattı. Çok güzel ve çok disiplinli geçti. Benim için çok şey öğrendiğim bir sezon oldu. Her sene bir şeyler öğrendiğimi düşünüyordum ama bu sene gerçekten inanılmaz şeyler keşfettim. İlk defa aralıksız üç ay yaz tatili çıktı. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok iyiyim. Adım Farah projesinin yurt dışında büyük bir ilgi görmesinin altında Demet Özdemir hayranlarının ortaya koyduğu güçlü sinerji de bulunuyor. Oyuncunun takipçileri özellikle yurt dışına Adım Farah dizisinin fahri tanıtım elçisi gibi davrandı. Türk dizilerinin popüler olduğu ülkelerde Demet Özdemir'in takipçileri Adım Farah'ın sıklıkla reklamını yaptı ve projenin ikinci sezonda da devam edecek olmasında bu etkinin de payı var. Demet Özdemir üç ay kadar tatil yaptıktan sonra yeniden setlere dönecek. Adım Farah dizisi on beşinci bölümü ile yeni sezona başlayacak ve en az yirmi altı bölüme kadar yoluna devam edecek. Projenin yeni döneminde elde edeceği reytingler sonraki süreci netleştirecek gibi gözüküyor. Peki sizler Adım Farah dizisinin daha ne kadar devam edeceğini, yirmi altı bölümü de aşabileceğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda ifade etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.